Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir basın açıklamasıyla Renault firması önümüzdeki beş yıllık stratejik planını bizlerle paylaştı. Bu beş yıllık stratejide tabii ki de Dacia firması da dahil. Bizlerle yeni bir araç paylaştılar. Bu araç tamamen Duster'ın bir üst segmenti olan Bigster olarak kayda geçiyor. Daha kaslı ve daha çok geniş bir gövdeye sahip ve günden güne popüler olan ve birçok pick-up araçlarında ve S U V modelli araçlarında görmüş olduğunuz keskin hatları bu araçta barındırıyor. Aracın aynı zamanda yedi kişilik versiyonda olabileceğinden bahsediliyor. dört nokta altı metre uzunluğa sahip. Firma bu aracın hibrit versiyonları ile birlikte geleceğini bahsederken güç üniteleri arasında da alternatif yakıtlı modellerinde bulunacağını söylüyor. Kısacası L P G'li, benzinli veyahut da dizel modellerinde görmemiz olası. iki bin yirmi üç veyahut da iki bin yirmi dört yıllarında bizlerle beraber olması mümkün. Ve firmanın yaptığı açıklamalarla beraber Dacia ve Lada markası biraz daha sıkı ilişkiler içinde olabilir. Bu aracın diğer bir özelliği ise görmüş olduğunuz gibi yan darbe önleyici plastik aksamlar geri dönüşüm malzemelerinden yapılacakmış. Bu da aracı ayrı bir değer katıyor. Yeni piyasaya sürülecek olan Sandero'da gördüğümüz gibi bu araçta da ön ve arka farlar Y formunda. Dacia yazısına biraz dikkatli bakarsak eğer D ve C işareti aynı sembolden yapılmış. Biri dış ve biri iç tarafa bakıyor. Aracın da logosu birleştirilmiş sembolden oluşuyor. Belki ilerleyen yıllarda Dacia'nın yeni logosu bu olabilir. Firma bize belki de burada bir ipucu veriyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.